Dünya birincisi geldi bu arada.
Tamam, sorun değil. Güzel. Yine yani golemciyiz. Toplayıcı dikmişiz ve ona rağmen dünya birincisine karşı 2400'e düşürmüşüz. Gayet güzel. Hemen bir ana kule aktivasyonu. Toplayıcıyı dikiyorum. Kral çok sağlam geldin yalnız. Buradan atacağım belli zaten. Hemen buradan bir elektro buz büyücüsü. Vur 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 vur. Çok kötü oldu ya. Patladık bir anda. Hayır. Bu maçı kaybedemem. Çok sinirlenirim. Kendime çok kızarım. Toplayıcı dikmemem gerektiğini düşünürüm. Bir kasırga basalım. Bekliyorum. Barbarlar atıyorum. Hemen şöyle gel. Vur şifacım. Bir tane vurdu. O barbar koş. Koşun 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 koşun. Ve dünya birincisini yendi. İşte budur.